Merhaba arkadaşlar, ben Burak Hoca. Bugün dizilerden altı tane soru çözeceğiz. İlk soruyla başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi bir dizinin genel terimi olabilir? Bir dizinin genel terimi a üzeri n ile gösterilir ve n'in alabileceği değerler pozitif tam sayılardır. A şıkkımız üç bölü n kare artı n eksi iki. Bu ifade bir dizinin genel terimi olabilmesi için n'in herhangi bir değerine karşılık tanımsızlık yaratmaması gerekiyor. Şimdi payda kısmına bakalım. Yani payda kısmını çarpanlarına ayıralım daha doğrusu. N n eksi ikiyi de artı iki eksi bir olarak ayırırsam çarpıyorum iki n çarpıyorum eksi n, toplarsam artı n'e verecek. Doğru yapmışımdır. O zaman şuraya düzenleyelim. N eksi bir çarpı n artı iki eşittir sıfır ise n buradan bir gelecektir. N buradan eksi iki gelecektir. Hatırlayalım. N sadece pozitif tam sayılar alıyordu. N'in eksi iki değeri yoktur. Ama A şıkkında n bir için tanımsızlık yaratacaktır. Ve A şıkkı bir dizinin genel terimi olamaz. B şıkkına geçelim. Bizim için önemli olan artık paydaya hangi n değeri sıfırlıyordu. Burayı sıfıra eşitlersem bir eksi bir bölü n sıfırsa bir bölü n bire eşittir. bir bölü n bir ise n de bire eşittir. O zaman n bir için bu ifade genel terim olmayacak derim. C şıkkına geçiyorum. N bölü n kare artı dört n artı üç. N kare artı dört n artı üç ifadesi benim için önemliydi. N kare artı dört. Şuraya düzenleyelim şöyle ufaktan. Sıfıra eşitse n kare n n üç de üçe bir olarak ayrılırsa çarpıyorum üç n çarpıyorum n'den dört n oldu. O yüzden n artı bir ve n artı üçün çarpımı sıfıra eşitse n eksi bir ve n eksi üç gelecektir. Ama bunun ikisi de pozitif bir tam sayı olmadığından C şıkkını tanımsız yapan bir değer olmayacaktır. Bu dizinin genel terimi olabilir. D şıkkına bakalım. N kare eksi dokuz sıfıra eşitlersem n kare dokuz olacaktır. N eksi üç ve artı üç değerlerinde tanımsızdır. Eksi üç olmaz ama artı üç değerinde bir sıkıntı var. E şıkkına bakıyorum. N eksi iki. E, n'e iki verdiğimde payda sıfır olacaktır. O yüzden bir genel terim olmayacaktır. Cevabım Ceyhan. İkinci sorumuz aşağıdakilerden hangisi bir dizinin genel terimi olamaz? Bir ifadenin genel terim olabilmesi için n'in aldığı her değer için tanımsızlık yaratmaması lazımdı. Kesirli ifadelerde tanımsızlık paydanın sıfır olmasıyla gerçekleşir. Şimdi A şıkkında üç n kare artı bir ifadesini sıfıra eşitliyorum.
biri karşıya attığımda üç n kare eşittir eksi birdir. Buradan n kare eşittir eksi bir bölü üç gelecektir. Hiçbir ifadenin karesi eksili bir sayı olmayacağı için burada bir n'in değeri yoktur ve tanımsızlık yaratmayacaktır. O yüzden A şıkkı bir genel terim olabilir. B şıkkına geçiyorum. N artı bir sıfıra eşitlersem n buradan eksi bir gelecektir. Ama n'in alabileceği değerler sadece pozitif tam sayılardı. O yüzden B şıkkı da bir tanımsızlık yaratmayacaktır ve o yüzden genel terim olabilir. C şıkkı iki n artı bir ifadesini sıfıra eşitliyorum. iki n buradan eksi bir, n eşittir eksi bir bölü iki gelecektir. N hangi değerleri alıyordu? Pozitif tam sayılar. N burada ne pozitif ne bir tam sayı. O yüzden bura payda sıfıra eşitlenmeyecek. O zaman C bir dizinin genel terimi olabilir. D şıkkına geliyorum. N eksi dördü sıfıra eşitlersem n buradan dört gelecektir. İşte n'e dört verdiğimde D şıkkındaki ifade tanımsız olacaktır ve bu ifade bir dizinin genel terimi olamaz diyoruz. E şıkkına geldiğimde n eşittir sıfır için bu ifade tanımsız olacaktır. Ama n'in alabileceği değerler pozitif sayılar olduğu için n yani E şıkkı bir dizinin genel terimi olabilir. O yüzden cevabım Denizli olmuş olur. Üçüncü sorumuz A n eşittir üç n artı beş bölü iki n eksi bir dizisi veriliyor. Buna göre A üç artı A dört toplamı nedir? N yerine üç yazarsam A üç eşittir üç çarpı üç dokuz, beş daha on dört, üç çarpı iki altı, bir çıkarırsam beş. A üçün değerini bulduk. N yerine dört yazarsam A dördün değerini bulacağım. üç çarpı dört on iki, beş daha on yedi, dört çarpı iki sekiz, bir çıkardım yedi. Şimdi ikisinin toplamını istiyor. on dört bölü beş artı on yedi bölü yedi. İlk ifadeyi yedi ile ikinci ifadeyi beş ile genişletiyorum. on dört çarpı yedi doksan sekiz artı on yedi çarpı beş seksen beş gelecektir. Bölü beş çarpı yediden otuz beş. yüz seksen üç bölü altında otuz beş var. Şıklara baktığımda cevap E seçeneği. Dördüncü sorumuza geçelim. A N dizisi veriliyor. Buna göre A dört artı A beş toplamı kaçtır? Şimdi mod iki olduğu için yani n eşittir sıfır artı ikinin katları, n eşittir bir artı ikinin katları. Yani burası sıfır artı iki k, burası ise bir artı iki k'dır. Şimdi ben A dördü bulmak istiyorum. A dört hangi kategoriye geçecek? Yani ben K'ya bir verdiğimde burası iki. K'ya iki verdiğimde dört olacak. Yani A dört birinci yerden etkilenecek. O yüzden n yerine dört yazıyorum. dört çarpı üç on iki, bir daha on üç. Demek ki A dördün değeri on üçmüş. A beş ise, şimdi bak burada yine K'ya iki verirsem dört artı birden beş. Demek ki beş de burada değerlendirilecektir. N yerine beş yazdığımda A beş eşittir. beş yazıyorum. beşin karesi yirmi beş artı beşten eşittir otuz gelecektir. İkisinin toplamı on üç ile otuzu toplarsam kırk üç olacaktır. Cevap A seçeneği. Beşinci sorumuz A n artı bir eşittir A n bölü n artı bir bağıntısı veriliyor. A dört on olduğuna göre A ikinin değeri nedir? Bu sorularda dikkat etmemiz gereken nokta yüksekten alçağa mı, alçaktan yükseğe mi gittiğimizdir. Nedeni ise n'e hangi değeri vereceğimizi anlamak. Şimdi A dörtten A iki küçülmem gerektiği için ben büyük tarafa A dördü yerleştireceğim. O yüzden n'e üç veriyorum. A dört eşittir A üç bölü dörttür. A dördün değeri on olduğu için o zaman A üç on çarpı dörtten kırk gelecektir. Şimdi daha da küçülmek için A üçü buraya yerleştireceğim. O zaman n'e iki veriyorum. A üç A iki bölü üçe eşittir. A üçü zaten kırk buldum. A iki de kırk çarpı üçe eşittir. Yani buradan A iki eşittir yüz yirmi gelecektir. Ve cevabım C seçeneğidir. Altıncı sorumuz A n artı bir eşittir n eksi dört bölü iki n artı bir olduğuna göre A n aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi A n artı bir buna eşitse ben n gördüğüm yere n eksi bir yazdığımda A n artı bir A n'e dönüşecektir. Nedeni ise n yerine n eksi bir yazacağım. N eksi bir bir de artı bir var. Birler birbirini götürecek. Demek ki A n kalacak. Şimdi her n gördüğüm yere n eksi bir yazacağım. N eksi bir eksi dört bölü iki parantezinde n eksi bir artı bir. Düzenliyorum. N eksi beş bölü iki n eksi iki artı bir. Buradan da n eksi beş bölü iki n eksi bir gelecektir. Şıklara baktığımda cevabımın B seçeneği olduğunu görüyorum.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yeni videolardan haberdar olmak için abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. İyi çalışmalar arkadaşlar.